Buyurun memur bey, siz şöyle geçin. Ben gelin hanımı alıp hemen geliyorum. Ey baba nasıl gidiyor, ne yaptın?
Kim bu kadınlar Ertan? Sıkıldım ben.
Ya kim olacak baba? Semiha teyzenin komşuları işte.
Çabucak bitir şu işi, dayanamıyorum bu işkenceye.
Bak kameraman da geldi. Sırıt biraz görelim.
Söyle ona beni sakın çekmesin.
<laughs> Tamam söylerim. Çekmez.
Ay teyze, heyecandan kalbim duracak.
Dur sana biraz su vereyim. Al kızım. Nurgül, öylesine güzel oldun ki maşallah.
Ya teyze yapma böyle, beni de ağlatacaksın.
Ne bileyim ben. Seni böyle gelinliklerle görünce içim bir tuhaf oldu. İnşallah çok mutlu olursun.
İnşallah.
Hadi şu duanı kapatalım. Bak bakayım bana. Maşallah.
Nurgül'cüm, nikah memuru geldi. Hazır mısın?
Ay oh be, dünya varmış.
Vallahi teyzenin arkadaşları ne enerjikmiş, yazılarına falan yetişemedim yani.
Hepsiyle tek tek dans edersen yetişemezsin tabii.
Bir tanesi benden makas almaya çalıştı biliyor musun?
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Vallahi. Ne oldu?
Şey, ben buna hazır hissetmiyorum kendimi.
İyi peki, sorun değil.
Kızma bana ne olur. Her şey çok hızlı gelişti ya. Ama seni seviyorum.
Bunu bile ağzından ilk defa duyuyorum. O bile bana yeter. Hadi sen çıkar şu kendini de iyice rahatla.
Tamam, duş alıp gelirim yanına.
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. <laughs> Evet sevgili karıcığım. Bakalım Serhat Hakeri nikah videomuzu beğenecek mi?